Kahramanmaraş'ta yeni nesil eğitimin doğru adresi Biricik Akademi Kurs Merkezi öğrencileri eğitimin yanı sıra sportif faaliyetlerle de hayata hazırlanıyor.
Biricik Akademi'yi hem sosyal hem eğitim olarak dışarıdan gelecek arkadaşlara davet ediyorum. Gerçekten hakkını veren bir kurum. Futbol olarak olsun, diğer sporlar olarak olsun ve eğitim olarak olsun, koç olarak olsun çok iyi bir kurum ve dışarıdan olacak bütün arkadaşlara tavsiye ediyorum Biricik Akademi'yi.
Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesinde yeni nesil eğitim vizyonu ile geleceğe sağlam adımlar atan, nesiller yetiştiren Biricik Akademi, bünyesinde oluşturduğu futbol kulübüyle de eğitimle sporu birleştirerek öğrencilerin özgüvenlerini geliştirmeyi hedefliyor.
E, Biricik Akademi'de okuyorum. Hocalarımızın yaptığı yüzüncü yılı şampiyonluk için yapılan turnuvada da birinci geldik. E, hem özgüvenimiz olsun hem kendi irademiz olsun, takımca bir şeyler yapabilmek olsun, her türlü şekilde geliştiğimizi düşünüyorum. Şimdi de şampiyon olduğumuz için de hocalarımız bizi yemeğe getirdi. Ayrıca kitaplar olsun bunlardan verdiler. Şu şekilde söyleyebilirim size. Bana göre birçok dershaneye göre Biricik çok mükemmel bir yer. Parasıyla olsun, öğrencilerle ilgilenmeleriyle, hakkıyla olsun. Hani en ufak bir olayda bile hocalarımızın bize destek çıkması, yardımcı olmaları her şekilde gerçekten çok iyi bence bir kurum. Ve ben çok tavsiye ediyorum. Ben bundan öncesinde farklı kurumlardaydım ama yani bu kadar samimi, gerçekten ders çalışabildiğim bir kurum olmadı. Yani ben buraya geldikten sonra hani oturup da bir öğrencinin ya ben ders çalışıyorum falan filan hepsi yalan dolan. Buraya gelip gerçekten oturduğunuz zaman dersinizi çalışıyorsunuz ve hakikaten de bir şeyler yapab- yapmayı amaçlıyorsunuz. Ben öyle yapmaya başladım ve çok memnunum.
Başarılı öğrencilerle moral yemeğinde bir araya gelen Biricik Akademi Kurs Merkezi yöneticileri düzenledikleri futbol turnuvasında birinci olan takıma çeşitli hediyeler verdi.
Eğitimle sporu birleştirmek adına turnuva düzenledik. Birinci olan takımımıza ödüller verdik. Bugün de devam ediyor programımız. Yemek ve deneme hediye edeceğiz kendilerine. Sınava az bir zaman kaldı. Sporla eğitimi entegre edebilmek için böyle bir program düzenledik. Bunun da verimini alıyoruz. Haftalık düzenli sporlarımızı beraber yapıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Çocuklarımızın Allah yolunu bahtını açık etsin.
Spor noktasında bir eksiklik var idi. İşte beş yaştan on yedi yaşa kadar, yani liseye kadar olan çocukların hafta sonları nerede etkinlik yapacağını, nereye gideceğini, e, malum yaşanan altı Şubat sürecinden sonra da bayağı bir imkanlar kısıtlanınca biz de futbol akademisi kuralım dedik. Bu futbol akademisine e, herkesi bekliyoruz. Futbol okulumuz Biricik Futbol Akademi başlığı altında gerekli yerlere de müracaatlarımızı da yaptık. E, ayın yirmisinde Özcanlar Halı Saha'da faaliyete başlayacağız.
Hocam Biricik uzun.